İyiyim. Sağ ol. İyi olmaya çalışıyorum. Rahatsızlık veriyorsam gideyim ben.
Senin evin.
Yok canım. Alfi Paşa'nın evi. Onun yanında bizim lafımız mı olur canım?
Baba, sormayacak mısın?
Neyi?
Senin şu savcı yaverin aramadı mı? Şikayet etmedi mi beni? Sen bilmiyor musun yoksa Oktay Efendi'nin avukat Beliz'le sevgili olduğunu?
Avukat Kemal'in kızı.
Hayret. Kaçırmazdın sen böyle şeyleri.
Bana ne canım özelinden mahreminden, benim işimi görsün bana yeter.
Baba, yapılacak bir işin varsa bana söyle ben yapayım. Saçma sapan insanlara bırakma işini.
O savcı benim son umudum. Turan Ersoy dosyayı bitirmeye geliyor. Beni de bitirecek. Benim için bir şey yapmak istiyorsan kendine iyi bak. Kardeşine sahip çık. Bir de sen Tülin'i sevmezsin biliyorum ama iyi kadındır. Sadıktır. Ona da benim hatırım için bak.
Eh be baba. Ne vardı bu kadar hırslı olacak? Ha? Şart mıydı böyle evlerde oturmamız?
Sen rahmetli annene çektin daha çok. Kanaatkar kadındı. Ben başkayım.
Maalesef.
Ne zaman vazgeçtin lan benden? Tülin'i bu eve getirince mi? Ne yapsaydım? Hı? Kardeşin el kadardı. Kim bakacaktı ona? En azından bu dünyada bir annesi oldu.
Yok baba. Daha önce. Doğduğum evi hatırlar mısın? Emirgan'da küçücük bir evdi. Mutluyduk orada. Sonra zengin olduk. İlk iş o evi sattın. Parasına ihtiyacın mı vardı? Yoktu. Ama sattın.
Yani şimdi ben bir evi sattım diye.
Mesele ev değil baba. Sensin. Geçmişinden kurtulmak için elinden ne geliyorsa yaptın. Hiç arkana bakmadın. Bir baksan. Bir dönüp baksan görecektin zaten baba. Oradaydık biz. Annem, ben. Sen geçmişe dönerken arkanı bize de döndün baba.
Hadi ben neyse de sen hiç önüne bakmıyorsun be oğlum. Geçmişe saplandın kaldın. Bırak gitsin.
Keşke. Ama olmuyor. Hem bir gün vazgeç diyecektin bana madem. O zaman adımı Savaş koymayacaktın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.